Evet, fakirliği, zenginliği anlattık. Zenginlik, zenginlerle fakirler arasında köprü vazifesini gören zekattır. Zekat zenginden alınır, fakire aktarılır. Fakirin hayatı yukarı çıkarılır, refah seviyesi. Zengin de mala haris olmaktan kurtulur, cimrilikten, pintilikten kurtulur, malı temizlenmiş olur. E, zekatı verdiği kişiye başa kalkmazsa, adabına, erkanına uygun olarak edebiyle zekatını verebilirse insanlar ya da devlet, o zaman fakir mal sahibini kıskanmaz. Mal sahibine teşekkür etmeyi bir borç bilir. Bu yüzden toplum arasında barış da oluşur. Barış olur. Şimdi zekatı sadaka gibi verenler var. Zekatı hesaplamayanlar var. Zekat verdim diyor, hiç hesap yapmıyor. Malın hesabını yapmıyor, günün hesabını yapmıyor, hangi maldan ne kadar zekat verecek bunları bilmiyor. Ondan sonra ben Allah kabul etsin verdim bir şey diyor. Öyle olmaz. Zekatı kılı kırk yararcasına hesap edeceğiz, borçlu kalmayacağız. Fazla verelim ama eksik verirsek günaha girmiş oluruz. Şimdi e, Bakara suresinde yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlik değildir. Asıl erdemli kişi Allah ve ahiret gününe inanan, işte namazını kılan, zekatını veren, ayet-i kerimede devam ediyor. Bu bir iyilik olarak geçiyor ve yine Tevbe suresi altmışta da sadakalar ancak şunlar içindir. Fakirlere, yoksullara, yoksullara, esaretten kurtarılacak olanlara, borçlulara, Allah yolunda cihad edenlere ya da Allah yolunda olanlara, fi sebilillah, yolda kalmışlara, zekat toplayan memurlara, bir de müellefe kulüp Hazreti Ömer zamanında e, o kaldırılmış, müellefe kulüp artık kalmadı diye. Kimlere farzdır? Zengin olacak, Müslüman olacak, akil bali olacak, buluğ çağına e, erecek. Akil bali kişilere, buluğ çağına erenlere aynı şey olmuş zaten. Hem akıllı olacak hem buluğ çağına girecek. Zengin olacak. Kimlere zekat verilmez? Ana babaya zekat verilmez. Büyük anne, büyük babaya zekat verilmez. Bunlara zaten bakmakla mecbur, yük, mükellef. Oğluna, kızına, oğlunun kızlarına, kızların çocuklarına, Müslüman olmayana, bunların hepsi e, torunlara giriyor zaten. Müslüman olmayana zekat verilmez. Başka türlü yardım yapabilirsin. Ee, işte Ukrayna Savaşı'nda bizim Kızılay'ımız, e, S T K'larımız, İ H H, Vela, Deniz Feneri falan neyse hepsi buradan gittiler. E, birçoğu oradaki insanların karınlarını doyurdular, çorba içirdiler. Orada insanlar acından ölürken bunun dini neydi, mezhebi neydi? Biz araştırmayız, biz Müslümanız ama Batılı öyle davranmıyor. Bak, Suriyelileri almıyorlar.
Bunların gözleri mavi, yüzleri beyaz diye Suriyelileri kamplarından çıkarıp onları yerleştiriyorlar. Irkçılığı görüyor musunuz? Bağnazlığı görüyor musunuz? Hangisi medeni? Biz hiç ayrım yapmıyoruz. Herkese aynı muamelede bulunuyoruz. Din, mezhep ayırmayız fakir fukara varken. Yani düşmüş bir insanı ayağa kaldırırız. Ama Batı'nın ikiyüzlülüğü, zulmü her zaman ortaya çıkıyor. Hangi kimler zengin sayılır ve ne kadar nisap miktarı vardır? Borçlarından sonra seksen gram altını olan, beş yüz doksan beş gram gümüşü olan, kırk koyunu olan, otuz sığırı olan, beş devesi olan veya bunların birinden tutarına parası olanlar zengin sayılır. Borçlar, borçlar çıktıktan sonra elinde bunlar kalmışsa onlar zekat verirler. Bir yıl geçerse vermek farz olur. Bir yıldan önce verse caiz olur. Borçlardan sonra seksen gram altın ya da bunun bir bedeli para. İşte bugün yetmiş dört yetmiş beş bin lira yapıyor bugünün parasıyla aşağı yukarı. Yüzde iki buçuğunu altın ve para cinsinden yüzde iki buçuğunu verecek. İşte kırk koyundan yüz yirmi koyuna kadar bir koyun verecek. otuz sığırda iki yaşına girmiş bir sığır verecek. beş devede bir koyun verecek. Böyle gider zekat. Zekat nereden, hangi mallardan düşmez? Oturulan ev satıp parasını bir yere koymadıkça zekat düşmez. Havaici asliye denilir. İş, asli ihtiyaç. Binilen arabası. Biniyorsun, kullanıyorsun. Alıp satmak için değil. Sen binmek için almışsın onu. Arabaya zekat düşmez. Kullanılan araçlar da öyle. Kullandığın araçlar e, istersen binme ama işte bir iş yerinde aracın var. Getiriyor götürüyor, devamlı işi o. Ondan. Mal veya paranın üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Kesin gelecek olan alacaklar da zekata tabidir. Kesin taksitlerin, yani borçlandın beş on sene, taksitlerin gelecek bir yılı hesap edilerek malından veya parasından düşülür. O da borç sayılır. Bir yıl hesap edilir taksitler. on senelik borçlusun ama on senelik şu kadar borcum var, şunları düşeyim demezsin. Bir yılını düşersin. Çünkü her sene yeniden zekat hesaplaman gerekiyor. Senin bir sorun vardı sanki. Bahadır, senin mi soracaktın?
Evet hocam.
Buyur.
Hocam kiraya evet.
Mikrofonu açık mı?
Evet.
Evet.
Hocam e, kiraya verdiğimiz evin e, kirasını mı biriktirmemiz gerekiyor zekatını verebilmek için? Yani o kira verdiğimiz evin kiraların birikmesi mi gerekiyor?
Kira aldığımız ev, kiralık olan evimizin parası geliyor ve bizde hiç kalmıyor, harcıyorsak zekat düşmüyor.
Evet.
Ama Ee, kirası birikti. Bu paralardan birine de kattık.
Evet.
Biriken paramızın içerisinde kira paraları da var.
O zaman veriyoruz.
Aynı malımızın zekatından oradan vermiş oluyoruz.
Anladım.
Evin kirasından zekatı verdiğimiz için ayrıca evin kendi değerinden zekat vermiyoruz.
Anlıyorum.
Ama ne zaman o evimizi sattık, o parayı bir kenara koyduk, o zaman ona zekat düşer.
Evet. Anladım.
Bir yıl geçmemesi lazım.
Bir yıl geçtiği an farz olur zaten. Bir yıl geçmeden de verebiliriz zekatımızı.
Anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.